Kalbim atmıyor Perviz.
Abi sucuğun sert mi?
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Kız oğlum, ben konuşunca bu amına kodum müziğini kıs ki insanlara bir şey anlatabileyim.
Evde tekim ben. Oğlum abartmayın, korkunç bir oyun değildir o kadar ya.
Ben de yorum yapamaz mıyım? Niye benim yazdığım şey 20-25 saniyeni ayırarak açıklama yaptın? Nasıl yani? Senin cevapladığım, sana zaman ayırdığım için mi şikayetçisin? That was weird. <laughs> Tövbe bismillah, bu nasıl edit?
Görev yapacak. İşte uçmaya çalışan Samsunlu taraftarlar ve çoktan
Berke hoş geldin. Yazdığını kale aldığım için adamdan azar işiteceğim birazdan.
Bırak. Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak olmadı kukla.
Oha. Alınmadım. Senin yazdığına cevap verdim sadece. Ne oluyor?
Hadi kardeş bin. Bin sen hayvan.
İğrenç bir olay ya.
Hakkınızı helal edin kardeşler.
Hep çaprazına oturursun.
Benden de helal olsun size.
Kısayım. Nasıl oldu?
Kim bunlar abi? Oğlum sus! Bağırarak korkmayın.
Aa, siz de mi diyet yapıyorsunuz?
Bununla diyet mi yapılan?
<laughs>
Ekran paylaşsana bana.
Oha. Aç kız.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır.
Edoşko!
Türk milleti zekidir.
Hoş geldiniz.
Bizce zaman ölçüsü geçmiş.
Can Koç.
Yes.
Abi.
İyi, Eda yayında.
Aa.
Asırların gevşetici zihniyetine göre
Eda mikrofonun kapalı. Tamam biliyoruz, yayına geldik. Ekip değil miyiz biz ya? Gelmeyelim mi yayına ya?
Ben bilmiyordum yayında olduğunu, Allah çarpsın.
Keyfinize göre, keyfinize göre ekipsiniz be oğlum.
Yeni uyandım.
Ne alaka bu oğlum?
değil.
Al.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Aslımızın süratle
Saçların gereksiz yakışmış.
Bitti mi?
Kanka saçların hakkında yorum yapayım sonra bitirelim mi?
Bitir.
Kanka böyle gereksiz böyle bir yabancı oyuncu vibe'ım var şu an.
Gereksiz değil bence. Çok tatlı oldu.
Gereksizden kastım o anlamda değil yani güzel bir vibe yani böyle yabancı böyle ünlü bir oyuncu şey anladın mı? Ama kaliteli bir oyuncu. Hani böyle aynen tam olarak ondan.
Haddini bilmeyen güzellik gibi mi?
Haddini bilmeyen bir oyuncu bu. <laughs>
Bitti mi?
Tamam devam. Bitti. Yorum da mı yapmıyor arkadaşım devam.
Mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur.
Günlerde, güzel günlerde
Bu arada gerçekten tulum.
Kanka ben bunu açmayacağım.
inşallah.
Al
Gel gel aç
Ama
götüne sok.
aç aç. Kanka hediyedir, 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 hediyedir.
yayındayız. Yayındayız lütfen.
Ya götüne sok ya.
Yapma, hediyedir.
Öyle demeyelim.
Ama öyle Talisca formasını al götüne sok kardeşim.
Hediyedir. Ha, ne alaka ya?
Öyle demeyelim, öyle demeyelim yine de.
Ya soksun kardeşim sok.
Bak şu an terbiyesizlik yapılıyor bu arada.
Bana Cengiz alsaydın. Cengiz aldın mı?
<laughs>
Bir paket cips yedim demeyin, 8 dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim deyin.
8 dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim.
Kurda sormuşlar Albız, hangi dağ senindir diye.
Hoş geldin Emoke.
Gece olunca
Aa Eyüpcan. Bu Eyüpcan.
Ya ne alaka ya amına koyayım ya.
Ne varsa sıçtım ama nasıl sıçıyorum biliyor musun? Yani böyle yüzümü parmaklarımla yola yola sıçıyorum.
Bu benim.
Böyle bir sıçma olamaz yani.
Sen de git unut beni.
Yayın geç geliyor ya. Eyüpcan'a köpek dedin sandı o ilk başta.
Yo, hayır. Discord'dakilerini izlesene Gökhan. Sen de
Beni yavaş yavaş kaybedebilirsin.
Kaliteli adam tavuklu pilava karabiber döker. Acı seviyorsa yanına 3-4 tane turşu alır. Çakar gider.
Abi ben hiçbirini yapmıyorum. Ben sadece ketçap döküyorum.
İpneler de pilavı alır, ketçaplar böyle amına koyayım baştan aşağı. Hatta bu kategoriye kimler girer biliyor musun? Mesela sek erkek, delikanlı erkek.
Çiğ köfteyi nasıl yer? Acı sos, göbek, varsa roka, nane, ıvır zıvır, dürüm.
That was personal. That was personal.
Peki ipneler ne yapar?
İnanamıyorum. İbneymişim.
Doritoslu yer.
Merhaba, pazar pahalı mı?
Doritos'u seviyorum. Neydi o konu?
Ne yapar? Varsa roka, nane, ıvır zıvır, acı sos, göbek, varsa roka, nane, ıvır zıvır, dürüm.
Çiğ köfte mi konu?
Evet abi bu arada Doritos'un çiğ köfte bu kadar eleştirilmemeli
Abi çok güzel oluyor.
İpneler ne yapar?
ya. Bak salak saçma şeyler okuyayım ama Doritos'un çiğ
Doritoslu yer.
Merhaba, pazar pahalı mıydı sizce?
köfte.
Pazar orospu çocuğu dolu.
Ben <laughs> Roka sevmiyorum oğlum. Ya.
Eda ama bir şey diyebilir miyim?
Klip.
Mantıken baktığın zaman senin bütün yemek zevkinin herkese aykırı. Ya bir insanın şeyde neydi oranın ismi? Sen nereye olsun? Midpoint miydi?
Efiro'cum bunları kaçırma. Evet, Midpoint.
Konuş artık.
Bir insanın Midpoint'teki en sevdiği yemek olmamalı abi.
Konuş artık.
Ispanaklı krep anladın mı? Hani Midpoint favori yemeğin bu değildir anladın mı? Hani yersin ama favori değildir bence bu.
Favorim kime ne? Sen günde 8 bira içiyorsun.
Tamam.
Kes sesini ya. Senin konuşma şeyin mi var?
Başladık yine amına koyayım.
Allah Allah. Aleykümselam John.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Selamünaleyküm.
Kalos Andomusika.
Sizi sarayımda ağırlamak isterdim Sultan Hazretleri. Ancak oldukça kalabalık gelmişsiniz.
Misafirperverliğiniz için sağ olun İmparator Hazretleri. O sarayda ben sizi ağırlamak için buraya geldim.
Çaldı aç.
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
<laughs> Eyüp. <laughs>
Batu
Eyüp'e karşı biz. Çok güzel, çok keyifli bu.
Nasıl yani?
Hakimlerin en sevdiği mevsim nedir?
Vay amına koyayım.
İnsan düşünmek istiyor ya. Bulunur ya aslında düşünürse hakikaten. Sonbahar. Yaz kızım.
Hakeme çarptı. Çarpan top hakemi düşürdü. Denge kaybı yine hakeme çarptı. Hakem 2'dir pozisyonun içerisinde. Hakemden göğüs kontrolü geldi.
Hava kapsülü yaptı.
Bak gerçek tıkanıklığı ben sana göstereyim. Bak ellerim havada.
Hakem alın oyna.
Duyuyor musun?
Sohbet balonu açtı kral.
Temel sinemaya gitmiş. Bir dakika durun. Gişeden bilet alırken iki tane bilet demiş. Leyla ile Mecnun'a mı demiş? Hayır demiş. Fadime ile bana demiş.
Ha, filme gidiyormuş.
Ha.
Almanya'da iki aslan, iki kaplan ve jaguar kaçtı. Büyük panik, ayı vuruldu, diğerleri aranıyor.
Ay niye vurdunuz bu çocukları, o kaçmamış ki.
Aranıyor.
Ay niye vurdunuz bu çocukları, o kaçmamış ki.
Ayı niye vurdunuz?
Kanka 13 çarpı 582 kaç yapar?
Nereden bileyim oğlum ben?
Yani şöyle düşün. Hesabında 582 lira para kalmış. 13 orana basıyorsun.
Vay magma.
7566 lira öder.
Eyüp sen.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day. Every day is no
Nice Greek music.
Are you coming?
Sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım.
Benim cildimden pürüzsüz ya.
Есть в кармане пачка сигарет.
<laughs> Güzel.
Aa. Bu şuradaki evin anahtarı değil mi ya?
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Efendim ablacığım. Kadın izlemiyor muyduk genelde?
Saçımı, Endamımı.
Salla. İşte bu.
Çek beni kameracı.
Hey!
2024 yılına hayırlı uğurlu olsun. Yeni sistem duşakabinlerimiz ve banyolarımız. 2024 yılının
Aa, benim eski evime yapılan duşakabin.
son sistemi.
Aman oğlum.
Her şeye karşısınız siz de lan. Size ne oluyor orada kız konuşuyor. Ne demek lan? Her şeye karşısınız. Yol.
Evet, Erdi takıldı.
Harbi ha, Ocak bir geçmedi gitti ya. Şimdi Şubat da geçmedi gidecek.
Denemeyin burada da.
6 Şubat.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Oo gençler, manitalara hediyeleri aldınız mı? 14 Şubat geliyormuş lan. Şevval hoş geldin. Teşekkür ederim bebeğim.
Sıkıntı yok. Telaş yok. Biter biter biter. Dur bitsin.
Dur bitsin, biter mi lan? Berkay bir şey de.
Bitti. Biter. Böyle bir comeback yok ya.
BBL seninle oraya geldin. BBL.
Só essa vez e mais não, viu? Só essa vez. Só essa vez. Vai! Não, mais não.
Nesiniz siz? Eyüp sen Eylül doğumlu muydun? <laughs> O şampanya diyor bana.
Nisan neydi lan? Nisan'ı görmedim.
Ne? Hiçbirini içmedim.
Nisan neydi? Nisan'ı görmedim.
Nisan absent.
Ne alaka oğlum?
Ne bileyim.
Hiç içmedim hayatımda.
Ben şampanya ne alaka ya? Neyse kalite Kaliforniya ilişkisi oldum. <laughs> 14 Kasım'da doğdum.
Ne diyor oğlum? Ne yazıyor
Kenan Yıldız'ı herkes tutuk anladığım kadarıyla.
Türk erkeklerin en çok sevdiği ses.
82 Kerkük, 83 Musul, 84 Süleymaniye, 85 Batum, 86 Halep, 87 Rakka, 88 Deyrizor, 89 Kıbrıs, 90 Rodos, 91 Gümülcine.
Yeni bir oyun çıkmış bu arada. Oyunun fiyatına baktım, 50 dolar diyordu. Bu herkesin şu anda oynadığı oyun. Aleykümselam Erdem.
Bana bunun açıklamasını yap.
Ben taşınıyorum arkadaşlar. İstanbul'a.
Ben bu editi sanırım Instagram'da gördüm. <laughs> Gördüm. Evet Kingdom. Oynadınız mı?
Vay be. Çok güzel, keyifli günlerdi be Kelam. Herkese çok güzel anılar birikti. Dostluklar biriktirdi. YouTube Türkiye'ye kesinlikle yön veren bir yerdir yani Mediacraft, eski Mediacraft. Onun için bence yani YouTube'da kimler gelip geçer onu bilmem de yani o ekip tamamen zihinlerde kazılır.
Affet beni akşamüstü.